Şehit Piyade Teğmen Duabey Onur Öztürk Kütüphanesi açılış törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Köroğlu'nun seslenişiyle hoş geldiniz diyoruz sizlere. Mert dayanır, namert kaçar. Meydan gümbür gümbürlenir. Şahlar şahı divan açar. Divan gümbür gümbürlenir. Top atılır kalasından, hak saklasın belasından, Köroğlu'nun narasından her yan gümbür gümbürlenir. Kahramanlık türküleriyle hoş geldiniz. Köroğlu'nun, Süleyman Paşa'nın, Oğuz Kağan'ın destanıyla hoş geldiniz okulumuza. 25 Kasım 2022 tarihinde vatanımızın namusu için gözlerini kırpmadan cesaretle yola koyulmuştu. Ve o gün toprağa düştü şehidimiz. Şehitler tepesini boş bırakmadı. Al bayraklarla, insan seliyle, ağızda dualarla yolcu edilmişti Duabey Onur Öztürk. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. حسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. Amin. Allah'ım, ey gökleri ve yeri yaratan, yoktan var eden Allah'ım, alemlerin Rabbi olan Allah'ım, senin huzuruna geldik, sana dua ediyoruz, sana yalvarıyoruz. Rabbim, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Rabbim, İslam'a ve Müslümanlara yardım edene yardım et Allah'ım.
Evet, hayırlı olsun. Bismillah.
Mesailere gibi tercih edin. Çok dikkatleri de dağılmasın. Yaklaşık 7.000-8.000 civarında kitabımız var. Şehidimizin arkadaşlarından da 1500 kitap geldi.
Şimdi size bir şey söyleyeyim hocam. İslam kitapları var ya.
Evet.
Onlardan bizim evimizde vardı. Benim rahmetli babamın böyle serisi vardı. Benim annem okuma yazması yoktu. Onurumu küçükken evde oturtururdu. İçinde onun zaten hiç resim yok, sadece yazı var. Oğlum bak Allah. Oğlum bak Allah diyor okurdu benim çocuğuma. Öyle büyüdü.
Okumayı da severdi Nur zaten.
Evet.
Demek ki tam adı yerini buldu. Ne güzel. Kitabı seviyoruz biz. Öğrenciler de seviyor. Okuma haftaları var burada. Paneller yapılıyor. Anadolu Mektebi okumaları var Türkiye çapında. Onlara da yazar külliyatlarını okutuyoruz. Projelerinde paneller yapıyoruz.
Necip Usta biliyor. Cumaşı esnafın
Ramazan Kaya.
Siz de oradaydınız değil mi? Vatan sağ olsun. Teşekkür ederim.
Gayet, evet.
Allah razı olsun. Hatta o gün bizim eşimin Davut Uzman Çavuş.
Renkli olmaz.
Onları o getirdi. Çünkü onda da çok emeği var doğumunda. Bakanımıza, sayın okulumuzun müdürlerine, bu Nizip ilçesinde görev yapan bütün memurlarımıza, bir memur olarak söylüyorum daha doğrusu, önce onlardan başlıyorum. Bütün memurlarımıza çok teşekkür ediyorum. Askerimize, polisimize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bizim geleceğimiz olan evlatlarımız inşallah bu kütüphanede ve bundan sonra açacağımız bütün kütüphanelerde bu çocuklarımız Allah sevgisini ilk başta, sonra vatan sevgisini öğrenecekler. Sonra da anne baba sevgisini öğrenecekler. Size de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizin. Şimdi ben çocukluğumda evimden kaçıp kütüphanede kalan biriydim. Benim çocuklarım da öyleydi. İnşallah bütün evlatlarımız da şehidim Dua Bey Onur Öztürkmen gibi vatanına, milletine sadık, can verecek, can alacak evlatlarımız yetişecek inşallah buralarda. Bu masalarda İnşallah böyle şeyleri biz görürüz, böyle evlatlarımızı biz göreceğiz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Annelerimiz, babalarımız da ne olursunuz güzel evlat yetiştirsinler. Bir bütün yetiştirsinler evladını. Bir bütün yani. Biz çocuklarımıza 2 2 2 2 daha 4 eder diye değil de ilk başta edebimizi, ahlakımızı, vatanımızı, İslamiyet'i öğretelim. Başka ben bir beklentim yok. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kıvılcım Sahip çıkacağız.
Bilemiyorum.
Sahip.